Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> abur cubur tatma videosu çekeceğiz. İzmir'e geldim. Gördüğünüz gibi A101'e gidip bir şeyler aldım sizin için. Şöyle. <clears throat> A101 abur cuburlarının tadına bakacağız. Evet. Bir şöyle. İlk olarak içecek olarak Atom'dan başlayalım. Abur cubur dediğim içecek de var bir tane. Bir tane de içecekten bir şey olmaz. İlk şöyle yapalım. Şöyle. Çok güzel tadı, çok güzel geliyor. Şimdi de şuna bakalım. Herhalde yeni çıkmış. Ben uzun zamandır A101'de görmüyorum. Arkadaşlar şunu öf, içine ne olmuş bakın. İlk defa tadına bakıyorum. Yani tabii ki de bunun yerini tutamaz hiçbir şey. İçecek çok güzel, çok beğendim Atom'u. Biraz daha içeyim. Şimdi Halley'e bakalım. Abi 50 kuruş tanesi, yuh ya. Kapı çalıyor. Annem bakar herhalde. Ben bakamam. Öf öf, ne olmuş bunun haline de. Ya çok kötü olmuş. Ben 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son Halley'in tadına baktık. Güzeldi. En son puanlamayacağım X-Troll'ün. Çok pis, çok pis bir troll atacağı belli bize. X-Troll'müş lan, X-Troll değil.
Bu arada bunu hangi gün izliyorsunuz bilmiyorum. İzmir'e geldiğim gün çekiyorum. Öf ya, çok kötü görünüyor. Oha. Çok kötü tabii. Çok kötü. Ben bunu bitireceğim. Puanlama. 10 üzerinden 10 veriyoruz buna. Buna pahalı olduğu için Halley'den düşeceğim. Pahalı olmasa 9 verecektim. 8 veriyorum. X-Roll'e 3 ya da acıdım 4 veriyorum. Hala X-Roll diyorum, X-Roll. Buna da 10 üzerinden 7, 7 değil 6 veriyorum, 6. Ve video izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla abur cubur tatma videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bay bay. Nerede?